on altı bin yedi yüz elli lira aylığım var diyor, kaç lira olur? on altı bin yedi yüz elli liranız büyük ihtimalle on dokuz bin yedi yüz altmış altı lira olur. Yani on altı bin üç yüz otuz lira kaç lira olur? Büyük ihtimalle on dokuz bin iki yüz elli lira olur aylığınız Temmuz'da. Evet, şimdi ben bu beyazın tarafı. Sizden çoğulu şu kıymetli tabloya ekrana bir getireyim önce. E, arkadaşlar da e, rahat bu sahibi. Kim ne kadar maaş alacak Özgür Bey'in farklı oranlarda hesaplamasıyla hemen e, ekrana getirdim. Biraz da büyüteceğim şimdi. E, tek tek kim ne kadar alacak buradan kendi hesabınızı da kendiniz yapabileceksiniz arkadaşlar. Hemen şunu şöyle alalım. Beşten. Şimdi şu anda dört aylık süre içerisinde Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayında yaşanan enflasyona göre yüzde on üç nokta otuz altılık bir enflasyon farkı oluşmuş durumda. Yani cebinizden bu çıkmış ama diyorlar ki yüzde on üç nokta otuz altı dört aylık enflasyon farkınızı Temmuz'da vereceğiz. ENAG'a göre ENAG diyor ki yüzde on üç nokta otuz altı olmadı. yüzde yirmi bir nokta kırk üçü vermen lazım ama ENAG tabi dinleyen yok. Sadece yüzde on üç nokta otuz altıya göre hesaplama yaparsak dört ayda on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. Bundan sonra iki bin yirmi beşin Mayıs ve Haziran ayında sıfır enflasyon olsa bile on dört bin dört yüz altmış dokuz lira, on dört bin dört yüz altmış dokuz, ee, en üstteki yüzde on üç nokta otuz altıya eşili hesaplıyorum. Yüzde on üç nokta otuz altı ile on altı bin dört yüz iki lira olmuş. Yani şu anda on dört bin dört yüz altmış dokuz lira, on altı bin dört yüz iki lira olmuş durumda. on beş bin lira, on yedi bin lira olmuş durumda. on beş bin lira yüzde on üç nokta otuz altıdan hesapladığım zaman on yedi bin lira olmuş durumda. on sekiz bin lira şu anda yirmi bin kırk beş, yirmi bin dört yüz beş lira oldu. Ee, on sekiz bin lira yirmi bin dört yüz beş lira. yirmi bin lira yirmi iki bin altı yüz yetmiş iki lira. yirmi beş bin lira yirmi sekiz bin üç yüz kırk. otuz bin lira otuz dört bin sekiz lira. otuz beş bin lira otuz dokuz bin altı yüz yetmiş altı. kırk bin lira kırk beş bin üç yüz kırk dört lira. kırk beş bin lira elli bir bin on iki lira. elli bin lira elli altı bin altı yüz seksen lira oldu dört ayda enflasyon farkı. Ama bunun üzerinde bir fark çıkacak tabii ki. Mayıs ve Haziran ayında yüzde on yedi enflasyon çıkar ise, yüzde on yedi enflasyon çıkarsa en düşük emekli ayda on altı bin dokuz yüz yirmi yirmi dokuz liraya çıkar. on beş bin lira on yedi bin beş yüz elli lira olur. on sekiz bin lira yirmi bir bin altmış lira olur. yirmi bin lira yirmi üç bin dört yüz lira olur. yirmi beş bin lira yirmi dokuz bin iki yüz elli lira olur. otuz bin lira otuz beş bin yüz lira olur.
Ee, otuz beş bin lira kırk bin dokuz yüz elli lira olur. kırk bin lira kırk altı bin sekiz yüz lira, kırk beş bin lira olan emekli aile elli iki bin altı yüz elli lira, elli bin lira emekli aile de elli sekiz bin beş yüz olur. Birim yine yüzde on yedi yüzde on sekiz arası diyorum. yüzde on sekizlik bir enflasyon farkı çıkar ise bundan sonraki süreçte. Bu durumda da on dört bin dört yüz altmış dokuz lira on yedi bin yetmiş üç liraya çıkar. Bakın on yedi bin lira on yedi bin iki yüz elli lira diyorum ya. Büyük ihtimalle on yedi bin liralarda kalacak gibi gözüküyor. yüzde on sekizlik enflasyon farkı çıksa en düşük emekli aile on yedi bin yetmiş üç lira. on beş bin lira birisinin emekli aylığı varsa on yedi bin yedi yüz lira, on sekiz bin lira yirmi bir bin iki yüz kırk lira, yüzde on sekiz olursa bunları söylüyorum, tekrar söyleyeyim. yirmi bin lira yirmi üç bin altı yüz, yirmi beş bin lira yirmi dokuz bin beş yüz, otuz bin lira otuz beş bin dört yüz, otuz beş bin lira kırk bir bin üç yüz, kırk bin lira kırk yedi bin iki yüz, kırk beş bin lira elli üç bin yüz, elli bin lira elli dokuz bin T L olur diye düşünüyorum. Bunlar S S K ve Bağkur emeklileri için. Evet, memur ve memur emeklilerine şu anda dört aylık süre için çıkan enflasyon farkı yüzde on iki nokta yirmi dokuz. Memur ve memur emeklilerine de büyük ihtimalle yüzde on altı, yüzde on altı buçuk gibi bir enflasyon farkı çıkacak. Memursanız aylığınız kaç liraysa bunun üzerine yüzde on altı, bilemediniz yüzde on altı buçukluk bir fark verilir. İşte Temmuz ayı geldiğinde diyorum ya, Temmuz ayı çok önemli birkaç aydır. Şimdi ben bu yüzde on yedileri, yüzde on sekizleri şimdi söylemiyorum. Geçen ayda söylüyordum, şimdi söylüyorum. Bence bu oranlarda bir fark çıkacak. İşte bundan sonrası önemli. Bundan sonra Temmuz ayı geldiğinde ayrıca bir düzenleme yapılmaz ise gerçek anlamda son yirmi yılın belki de en değersiz emekli aylıklarıyla, en değersiz ücretlerle, en değersiz memur aylıklarıyla Temmuz ayında herkes yüzleşir. Yani ee, gitgide daha da yok, yaş ötünmediği freni ama gitgide daha da yoksullaşacağız, yok, yoksullaşmaya devam edeceğiz. Bu tablo evet arkadaşlar bazılarınız için çok önemli. Ee, bir meyap da bekliyorsunuz ama gördüğünüz gibi oran e, her ne olursa olsun e, belli biz e, işte maaşın üzerinde olmayan arkadaşlarımız için ki bu sanıyorum ortalama herhalde Özgür Bey, e, kirayı bile karşılamayacak durumda olmaya devam edecek. Halı, tuval, e, yani o on üçte olsa, on yedide, on sekizde olsa e, bir evi geçinebilecek, hayatta kanıp taşıyabilecek maaşına ulaşmayacak şekilde. Bir, belli bir seviyenin üzerindeki e, altındaki maaşlardan bahsediyorum. Türkiye'de ortalama emekli aylığı şu anda on yedi bin lira bandında, ortalaması en alt alanda var, en üst alanda var ama ortalaması on yedi bin lira. Büyük ihtimalle Temmuz ayında ortalama emekli aylıkları yirmi bin lira olur.
Evet, yirmi bin lira olur ama bir işe de yaramaz zaten. Peki e, art boyutta da soracağım diyorum, yarı yap, yara cebine emekli aylığı giren kişi buna karar verecek. Evet. on üç bin yedi yüz on iki lira olan ne alır diyor Meltem Hanım. Evet, rakamı söylerseniz şimdi hemen hesaplayacağım. Kaç lira demiştiniz? on üç bin yedi yüz on iki. yedi yüz on iki dul ya da yetim aylığı alıyor kendisi. Büyük ihtimalle emekli aylığınız on altı bin lira civarında olacak. on altı bin değil. Evet, maaşını merakından yazsın arkadaşlar. Buyurunuz. Adaletlerde çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çalışma hayatı ve emeklilik hakkında tek doğru haber kanalları Şebnem Ardoboğa ve Özgür Erdoğan kanallarını takip edip abone olalım. Beğen butonuna basalım lütfen diyor sohbet moderatörümüz. Evet, lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Mutlaka yayınları ve videoları paylaşın. Yorum yapın. Bunlar son derece önemli arkadaşlar. Ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar hepimize faydasına olacak bir durum. Aynı zamanda e, dediğim gibi e, çıkmadan önce mutlaka beğene basın. Recep e, Bey'de yirmi bin altı yüz elli ne kadar olur diyor. yirmi dört bin üç yüz elli lira civarında olur. yirmi dört bin, hadi gene iyisiniz. yirmi dört bin bir kira olabilir yirmi dört binde ya. Yani bu bin lira otuz üç bin lira olur. otuz üç bin lira olacağı peki e, bin altı yüz lira var mesela. Benim tahminim on dokuz bin altı yüz lira yirmi üç bin lira olur. Peki beş bin beş yüz seksen dört yüzde seksen engelli maaşı ne kadar olur diye bir soru var. Ya onun tabular e, rakamlar ortaya çıktığında o zaman söyleyeceğiz. O, onlar ayrı tabii. Onlar ayrı hesaplama verdikler sonunda. Peki e, bakıyorum şöyle bir soru var. on dört bin beş yüz altmış dokuz lira emekliler tabanları sekiz bin dolanlar demiş arkadaşımız. Şimdi evrak en düşük emekli aylığından taban aylığı değil de gerçek aylığımıza değil de en düşük tamamlanan aylığa enflasyon oranında artış olur. Yani bir kişinin çok aylığı sekiz bin liraysa on dört bin dört yüz altmış dokuz oluyorsa büyük ihtimalle on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya artış yapılacak. Çok